Bekle. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Roblox bölümü. Daha önce Doruk abimin Valorant oynayışını görmüştünüz. Ayrıca Minecraft'ımın birinci bölümünde ondan bahsetmiştim. Elektronik klavyesi var. Şu anki sesler onlar. Lan Doruk! <laughs> Çocuk bütün tuşlara bastı. <laughs> Arkadaşlar bugün askeri RP yapıyoruz. Ben tabii hazırlıklı geldim buraya. La unutmuşum. Arkadaşlar beni oyun attı bir saniyeliğine. Geri toplayıp sistemimi geliyorum. Arkadaşlar silahlarımı topladım. Görüyorsunuz ben emanetsiz gezmem. Baba Piro boş değil. Ayrıca burada tabancam da var.
Arkadaşlar her şey yalan, her şey yalan, her şey yalan.
Tabancalarım da var arkadaşlar burada.
Aynen aynen.
Aynen aynen aynen.
Arkadaşlar biraz game mode'dan eşyalar alıp.
Ne? Arkadaşlar yemin ederim yok. O dünyanın daha serisi bile yok.
Arkadaşlar seri yapacakmış.
Yapmayacağım. Yaparsam dedim.
Hadi hadi ne yapacağız şimdi?
Şimdi RP yapıyorduk biz. Arkadaşlar bu arada her şey hayali olabilir. Yani siz kafanızda canlandırın. Biz böyle bir ton kişi bulamadık. O kadar arkadaşımız yok.
Aga la. Aga be.
Emir şu anda oyunda olsaydı Ege.
Aga be.
Hepsi beraber oyuna girerdik. Onlar 3 kişi bir takım, 3 kişi bir takım yapardık.
Aga be.
Aga.
Uras.
Ne?
Baksana. Bak.
Hı.
Aga be.
Arkadaşlar bu arada Roblox'ta bu skinleri bulmak kolay.
Arkadaşlar bakın şimdi size bir gösteri yapacağım. Gösterimin adı hoplama hoplama.
<laughs> Lan yapma şunu, git. Git git git.
Boş sokaklarda dikilmiştim bana. Arkadaşlar bugün Uras'a telif yedirtiyoruz gün bir. <laughs> Ne oldu lan?
Lan niye telif yedirtiyorsun?
Işınlandım oğlum bir anda.
O bilgisayar bug'ı.
Boş sokaklarda bekledim bana gelip
Yapsana bir daha. Arkadaşlar bu arada buradaki premium ev benim değil. Doruk abim premium aldı.
Evet arkadaşlar ya.
Sırf bu video için.
Uras'ta Robux olmadığı için
Bana ezik diyemezsin.
ben sana ezik demedim ki.
Ben Robux almıyorum sadece.
Al.
Babam izin veriyor mu?
Vermiyor.
Arkadaşlar 2 dakika tuvalete gideceğim ama göreceksiniz.
Uras. Ay. Oha arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar Tura abinin araba yanmış.
Bekleyin.
Sıkıntı kar.
<laughs> Dördüncü ne oldu şeyde tuvaletimi yapıyorum.
Boş sokaklarda bekledim adamı.
<laughs> Bana geri. Lan kapatma, dur dur dur.
Oh oh oh, para para para, oh oh oh.
Sen benden para mı aşırdın az önce? Sen benden para mı aşırdın az önce?
Yok. Lan bu benim param, bak kudurma, bak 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 bak. Seni paramla döverim çocuk.
Ben senin paranla döveyim mi?
Oh.
Arkadaşlar bekleyin.
Boş sokaklarda bekledim. Arkadaşlar burası aslında Minecraft serilerinde önceden eşyaları game mode'dan alıyormuş.
Arkadaşlar öyle bir şey yok.
Arkadaşlar bana dedi videoda söylersen öldürürüm seni dedi.
Öldürürüm demedim. Ayrıca öyle bir şey yok. Ben çekmediğim serilerde game mode kullanıyorum.
Aynen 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 arkadaşlar dedi ki ben tuvalette bile game mode'dan <laughs> tuvalet oynuyorum.
Ama o... <laughs> Ne? Ya Doruk abi bak videonun içine yapma.
Tamam hadi gel gel, hadi biz adamları yakalamaya gidelim. Ne oluyor lan birisi?
Tamam arkadaşlar rastgele adam. Bak.
Lan eve girmiş birisi.
Kasayı patlattı deme.
Evet kasayı patlattı.
Allah onun belasını.
Olsun boş ver, gel biz gidelim.
Ben zaten bütün kasa paralarını doldurmuştum çantaya. Ayrıca hepsi senin birikimin.
Orası hadi. Bana ne? Tamam gel ben seni elimiz. Aa bak hatta adam buraya şey koymuş.
Vay. Arkadaşlar şeyle başlayan bir şey diyecektim ama diyemedim.
Gel artık.
Arkadaşlar ayrıca buradan da.
Uras limuzinle mi gidelim yoksa Lambo'yla mı?
Ayrıca arkadaşlar adam tam bir. Neyse boş verin, adam buradan da atlayabilirdi.
Arkadaşlar Lambo mu yoksa limuzin mi, siz yorumlara yazın.
Ama biz şu anlık Lambo ile gideceğiz değil mi?
Uras. İner misin aracımdan?
Ben sürebilir miyim?
Hayır.
Evet tamam. Hadi gidelim. Oh sür.
Ben binemiyorum.
Sür şoförüm.
<laughs> Lan binemiyorum.
Şoför sür.
Bekle dur, yamuk koyduğum için arabayı binemedim. Ah, bindim.
Sen benim özel şoförümsün.
Ha öyle mi olmuş? Arkadaşlar bir dakika, aracın hızını ayarlamam lazım. Turboyu da açayım arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an ne yaptığı hakkında hiç fikrim yok.
Arkadaşlar birazcık arkadaşlar Allah rahmet eylesin. Asker olmak bunu gerektiriyor.
Hayır. <laughs> Sen git. Ben...
Uras bin hadi ya.
Hayır adam geliyor, kapıyı kapat, kapıyı kapat. Aa bu şey asker RP diyen adam değil mi? Git lan, sen bizi asker RP'yi almadın. Git lan. Doruk abi kapıyı kapat. Ben bunu...
Arkadaşlar Uras adamı dövüyor.
<laughs> Arkadaşlar ben ona silah sıkıyorum sadece. Bir şey yapmıyorum. Adamı öldürdüm galiba.
Oha ne?
<laughs>
Adam öldü.
Doruk abi tüy buradan tüy.
Adam öldü.
Doruk abi tüy buradan. Doruk abi buradan tüy çabuk tüy. Adamın ismi Oha çıktı. Niye Oha ismi? Çünkü adam Oha.
Yok yok arkadaşlar chatleri kullanamadığı için chatleri kullanamadığı için oradan yazıyor.
Ha bende de chatler bozuk arkadaşlar bakın. Eğer sizde de bozuksa sıkıntı yok, herkes de bozuk.
Adam da gelsin mi?
Tamam de.
Adamın ismi neymiş? Ona göre alacağım. Just eskiyen olmuştu asker. Gel kanka, gel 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 gel. Bu arada adam söylesene kuzenim video çekiyor, yanımdaki kuzenim video çekiyor diye. Video çek.
Telefona bildirim geliyor ya.
Ah be, arabayı kapatmış arkadaşlar, üzgünüm.
Kaçıracak mıydın?
Evet.
Döveyim mi?
Tek seçeneğim buydu, ne yapayım? Sürmeme izin vermiyorsun. Arkadaşlar şuradan polis motoru alıyorum. Şimdi bunu içeri sokmaya çalışacağım. Ne? Az önceki kelimeyi sadece oldlar anlar. Dur. Doruk abi 2 dakika bir şuna binip. Doruk abi 2 dakika bir bana şey motor spanla onun da hızını sonsuz falan yapsana. Hadi lütfen. Doruk abi 2 dakika bir bana motor spanla hızını 200 yap. Ver bana, olur mu?
Neden?
Ya ben yapamıyorum ya. Ben de şey VPN yok.
VPN değil o ya.
Ben aracı...
Ya yanlış koydum. Ah lan.
Ben de deneyeyim. Oh arkadaşlar kulağımız... Ne yapıyorsunuz da?
Uras gel.
Tamam yap, bana ver.
Uras hıza bak.
Arkadaşlar şu anda yan yanayız. Hızı 200 katrilyar yaptı. Enter bir. Hayır ya, 200 yap. Hadi ver motorumu. Yes. Niye binemiyorum? Ha. Uçuyoruz Doruk abi.
Bekle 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 lan, bekle, adamı da alalım.
Tamam, geri dönüyorum galiba.
Hayır hayır, dönme dönme, adam geliyor. Bekle lan, benim askeri aracım vardı.
<laughs> Ben peşinizden geleceğim. Arkadaşlar bu arada ben biraz hastayım. Yorumları geçmiş olsun yazdım.
Geçmiş olsun arkadaşım.
Lan arabayı, motoru niye sildin?
Arabayı sildim çünkü askeri araba çıkaracağım ya.
Doğru. Kaç kişilik bu?
Ne? Dur bekle bir çıkarayım önce. Hadi eyvallah bu da kapak olsun.
Gece nöbetindeyim. Yat lan aşağı. Yat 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 yat. Arkadaşlar bu arada Doruk abimin kanalını %100 açıklamaya koyarım. Dur oğlum, dur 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 dur. Dur oğlum, dur oğlum, sakin oğlum.
Oğlum şimdi çok seveceğiniz bir şey yapacağım.
Sakin oğlum, sakin sakin. Nereden yazıyoruz Doruk abi? Buradan buradan buradan.
Ona gir ha oradan. Eyvallah bu da
Dur. Dur.
Arkadaşlar Uras'la yazı yazmayı öğreniyor.
Dur. Plaka
Hadi eyvallah bu da kapak olsun.
y aldı mı? Plakayı aldın mı? Efendim yazıyor bana. Evet. Oha, çocuk adamın plakasını almış. Tamam Doruk abi, çocuğun söylediği koordinatları gideceğiz. Hazır mısın? Hadi bu da size kapak olsun.
Atlayın arkaya, atlayın arkaya, atlayın arkaya.
<laughs> Doldurun doldurun doldurun, ben şu bilgisayara geçiyorum. Adam da binsin, bekle. Adam plakasını almış adamın.
Bindi mi?
Az önce geçen adam vardı ya arkamızdan. Adamın plakasını almış.
Tamam Uras bak yazdın mı? Sil bunu.
He.
Aa sıkıştım. Aa. Tamam gidiyoruz. Aracın rengini de siyah yapayım hemen.
Bekle, G yazmayacağım.
Gay.
<laughs> Go! Ne attığımı gördüm. Görenler go! <laughs>
Allah!
Ne oluyor?
Arkadaşlar araçları ön kaldırdım. Görenler like at.
<laughs> Göremediler ki.
Aynen. Arkadaşlar ben nitroyu da açayım.
Sil. G.
Arkadaşlar suya girdik bugün de. Maşallah subhanallah.
Arkadaşlar sürekli bir şey yazmam. Videodan eksik kısımlar olabilecek.
Hadi eyvallah bu da kapak.
12. dakikamız olmuş. Arka sokaklarda beklediğim.
Allah. Ne arka sokağı oğlum.
<laughs> Arka sokaklar izleyenler çete. <laughs> Ben izlemiyorum ama soruyorum. Taşacak bu denizleri, taşacak bu deniz izleyenler çete gitsin.
Oğlum arabaya ne oldu lan?
Aa, burada helikopterimiz vardı. Bunu spawnlasana Doruk abi.
Arkadaşlar birazcık azıttık ama.
Buradaki helikopteri alacağız şimdi. Adam biliyor değil mi?
Ah be. Ya kapı kapalı. Kapı açık olsa.
Nasıl açık? Başkasının açması mı gerek?
Evet.
Kim?
Ne bileyim ben.
Oo, çok güzel çarptık.
Adam ne yazdı?
Araçlarını göremedim. Sen?
Go abim go mu yazdı?
İlk defa bindim. Go.
O sokaklarda bekledim.
Yeah. Lan Doruk abi başka bir şey yap. Aa, çık çık çık. Oha! Oha, bug'a soktum yanlışlıkla.
Gelin. Ben şu arabayı kilitleyeyim de başkaları almasın.
Adamın yürüyüşü nasıl bir şey lan?
O sokaklarda Lan oğlum buradan üst kata.
Ne diyeyim?
Heh, şuradan çıkılıyormuş.
Ben emanetsiz gezmem dedikten sonra ben. Bak gibi bak gibi bak gibi.
O sokaklarda bekledim bana geri dönmeni.
Arka sokaklar dedim yanlışlıkla orada.
<laughs>
Adam ilk defa spawn'a binecek. Oğlum çekil. İstek atayım. Bir. Çekil. Oo! Ben de şöyle biraz çekileyim.
Oğlum hiçbir şey yapamıyorum lan. Heh, dur lan dur. Bu değil.
F-16 mı çağırdın az önce?
<laughs> Heh, oldu.
Hadi atlayın beyler.
Ne oluyor?
Oyun oynuyoruz.
Saat 12.
Ne?
Saat 12.
Nasıl?
12 mi?
Biz uzun süredir oynuyoruz. Görüşürüz. Biraz oynayacağız tabii. Yeni buluştuk arkadaşlar. Yeni buluştuk derken 3 saattir oyun oynuyoruz ve size bir video çekeceğim. Ne haber beyler? Herkese baskın baskın baskın. Ateş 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 ateş. Ne yapacağım?
Sen aşağı mı atladın?
Hayır.
Sen niye arkada oturuyorsun?
Ben niye arkada oturmayayım?
Niye arkada oturasın?
Dürbün almaya çalışıyorum arkadaşlar. Tıkla şuna. Tıklayamıyorum.
Oo oğlum su çok iyi oğlum, suda kayma var.
Senin özelliğin o. Bizde yok.
Sende yok mu? Adamda da var.
Aa, adamda da mı var öyle? Aa, bu nasıl oluyor?
Aa sende de var. Oğlum galiba oyundaki hava o kadar soğuk ki. Yerler buz tutmuş.
Oha, durabiliyoruz. Durmayı deneyin beyler. Oha, zıplayışımı gördün mü?
Oo, zıplayış da çok iyi ha. Bak, zıplama tuşuna basılı tut, öyle bırak. Çok yüksek zıplıyorsun. Bu sokaklar
Bekledim bana. Hop. Doruk abi iki kez tıklasana çift. Çift yap, çift. Tek tak.
Olmuyor.
Dönü. Bak çift. Çift çift. Hayır, anında çift yapman gerek. Bende oluyordu az önce. İleri atlama gibi bir şey var bak. Senin dönüşünle ileri atlamayı birleştirmiş adamlar. Hadi ha şurada bir tane ev ya.
Oha, bak bak, geri gelmeye bak.
Nasıl ya? O kadar güzel değildir.
Geri gelme çok güzel oğlum.
Bekle, sen aracı kilitlemedin değil mi?
Kilitledim.
Ah be.
Uras bak.
Fisbet çikolat. Ah be, ben telefondan oynadığım için geri gelme hali yok arkadaşlar. Ben size göster. Oo, zıplamalarım. Bekle, takla atarak şuradan geçebilir miyim? Az önce rezil oldum galiba. Ya hak. Hayır ya, eri demeyin ha, erimemiş. Buzu kırabilir miyiz? Bekle, ateş edeceğim.
Kıramayız.
Hiçbir şey olmuyor. Buz kurşun geçirmiyor. Kurşun geçirmez buz bulduk arkadaşlar Brookhaven'a. Çabuk girin ve görün. Tabii siz çıktığınızda yayınlayacağım kesin ben bu videoyu. Lan saat 12'de çekiyoruz video. 12'yi 5 geçe. Lan birazcık kıymetimizi bilin.
Saat 9'u 5 geçe. Atam Dolmabahçe'de. Gözlerini yumdu.
Lan niye bu adam keşke biri premium atsa hayalim.
Saplancı bakışı.
Ah be, keşke biri premium atsa hayalim diyor çocuk be.
Premium kaç Robux ki?
Kanka benim de hayalim yazacağım.
Bende var, görmüyorum, bir baksana kaç Robux.
Bekle, bakacağım sonra. Kanka benim de hayalim. Kanka benim de hayalim. <laughs> Kaç Robux? Lan adamı alacağım mı? Adam almak yerine bana alsana.
Ne bileyim kaç Robux ki?
VIP 999 Robux.
Oğlum o VIP değil, premium premium.
Bak.
Lan o VIP. Premium bu. Ha, 275.
Alamıyorsun hala.
Ne yazıyor çok paha. Açsana şu evi. Beni olarak arkadaşlığına eklesene. Aha eklemişsin.
Yo ben açtım.
O çok iyi o da. Beyler koşun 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 gömün burayı.
Bekle.
Hop şurada aradan geçtim.
Uras gel. Ha, yukarı gel yukarı.
Yukarı. Buradayım zaten. Gitmedim daha.
Tamam oğlum burada kalın. Çocuğa desene o da burada kalsın.
Aa, şunu silmeyi unutmuşum. Kanka. Biz burada bekleyeceğiz. Kanka biz burada bekleyeceğiz. Ben de yazmamı kırmızı rengi alacağım. Tamam, evet. Bekle, ben de adamın sporuna kasacağım. Ağrı. Ah, ben bu <laughs> gizlice. Gel kanka. Kanka gel, kaçacağız.
Oğlum gelin durun şurada bir ya.
Gel.
Ya adam doğru düzgün duruyor Uras, sen de dursana.
Kaçacağız. Hız. Gel kaçacağız. Acaba adam beni takip eder mi? En baştan beri çünkü beni takip ediyor. Takip etmiyor ama sıkıntı olmaz benim için. Koş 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 koş. Atla şuradan.
Uras gel şuraya işte, adam bak doğru düzgün duruyor.
Adamı kötüye teşvik ettim aynı zamanda arkadaşlar. Siz böyle yapmayın benim gibi bütün...
Şöyle siz Uras'ı dinlemeyin.
Doruk abi silsene. Şey yazdığını.
Neyi? Silerim birazdan dur.
Arkadaşlar siz benim gibi kötü örnek olmayın. Bunun yüzünden çoğu kankamı kaybettim.
O be.
Lan niye kilitledin?
Neyi kilitlemişim?
Bütün kapıları kilitlemişsin.
Evet kilitledim.
Böyle olmaz. Ben burada hapsolamam. Ben bir askerim. Gününüzü göreceğim. 2 dakika görüp geliyorum.
Arkadaşlar çok özür dilerim. Yandan mesaj geliyor. Allah belanı. Pardon arkadaşlar, birazcık sinirlendim.
Birazcık dünyadaki en sinirli adama dönüştü arkadaşlar. Arkadaşlar <laughs> elinden bıçak çıkarttı, telefon deliyor. <laughs> Arkadaşlar telefonu parçalıyor. Arkadaşlar telefona nükleer bomba attı.
Arkadaşlar yalan söylüyor.
<laughs> Yalan değil. Telefonu yok ediyor. Telefon 80 milyon parça görüyorum. Fazla da olabilir. Hop. Arkadaşlar bu arada ben Doruk abimi Doruk Baba diye kaydetmeme bakmayın. Kızdığı için böyle kaydettim.
Arkadaşlar kesinlikle hiçbir zorlama yok. Ben hiçbir şey demedim, kendi isteğiyle koydu.
İlk başta patates diye kaydettim. Kızdı.
Sonra ben onu bir kere dövdüm.
Sonra patlıcan diye kaydettim. Bir kere daha dövdü.
Sonra onu 13.000 kere ikiye böldüm.
<laughs>
Sonra kafasını kırdım arkadaşlar 50 kere.
Evet arkadaşlar üzerime çıktı kendisi.
<laughs>
Ki
Arkadaşlar yalan. Gerçekten biz şaka yapıyoruz.
harbi üzerime çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar biz şaka yapıyoruz.
Yani oyun oynuyoruz üzerimize çıkarak diyelim. Arkadaşlar kesinlikle tehdit yok. Bu konuyu kapatıyoruz ve hiçbir şey böyle olmadı. Ne haber? Beyler ne yapıyorsunuz?
Çocuğa da söyle aşağıda, o da aşağı gelsin.
Neredesiniz? Çocuk burada değil.
Aa, çocuk galiba çıktı ya. Aga be.
Lan çocuk dediğimi yapmış. Benden önce kaçmış. Çocuğu yanlışlıkla.
Arkadaşlar Uras'ı sakın dinlemeyin. Herkese kötü örnek oluyor. Keltoş.
<laughs> Lan ben bunu mu dedim? Adanın etrafını dolaşacaktık.
Boy sokaklarda be.
Ne oluyor? Arkadaşlar çocuk bizi terk etti.
Olsun, en azından çocuktan kurtulduk. 2 saattir peşimizdeydi. İnşallah bu videoyu izlemiyordu.
Velet demeyeceğim.
<laughs>
İzliyorsa Doruk abimin kanalını vereceğim banla.
Ne? Seni ikiye bölerim bak Uras.
Arkadaşlar şu anlık videomuz bu kadar. 23 dakika olmuş. Bende yüklenmiyor yoksa. Şu anlık videomuz bu kadar. Biz RP'ye devam edeceğiz.
Arkadaşlar biz rap'i devam etmeyeceğiz. Ben çıkacağım. Çünkü Uras arkadaşlar bazen keltoşluk yapıyor.
Ben yemin ederim yapmayacağım. Hadi. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.